Herkese yeni bir videodan merhaba diyoruz. Ve nereye geldik yine? BİM'e.
Çünkü Çağrı'nın canı dondurma çekmiş.
Evet.
Dondurmamız hemen bitti.
Ve biliyorsunuz ki bugün aslında bu videoyu çekerken hala biz hastaneden yeni çıktık.
Evet, böyle çift çift video oldu.
<laughs> Evet.
Kapattık, yeni videoya başladık.
Saat şu an 6. Anca işimiz bitti. Vallahi şu anlık 10 gün rapor verdi doktor. Aslında
Ama dedi ki bir ay mı? Bir ay 45 gün falan dedi.
45 gün dedi ama biz istemedik ilk başta. Bir 10 gün duruma göre bakacak. Ona göre şeye bakacak.
İyileşme sürecini.
Yani fıtığın olduğu yer en çok sinirin geçtiği yermiş. O yüzden bu kadardı.
Patlamış bir de.
Yani bir de patladı. Öyle bir şeyler söyledi, tam anlamadık. İlaçlarımızı, iğnelerimizi aldık. Artık iyileşeceğiz.
Evet.
Şimdi BİM'e girelim. Canım dondurma istiyordu, onu alalım.
Aynen öyle. Sadece dondurma alacağız dedik ama Çağrı evde olacak 10 gün. Kesin bir şeyler yer, abur cubur bak. Ekmeğimiz vardı aşkım.
Bir tane vardı ama diye hatırlıyorum. Bir tane vardı.
Buzdolabında var bir tane, bir de açık var.
Tamam, bir tane şimdi alalım. Ne olur ne olmaz, evde lazım olabilir.
Evet, her an yemek yiyebiliriz. İşte Çağrı'nın bölümü. Tahmin edeyim. Etmeden aldım.
<laughs> Tahmin etmene gerek kalmadı. Ne kadarmış bunlar? 5.90.
Paket aldım. Başka ne alacağım?
Bakalım. Bulursa
Sen atıştırmalık al. Hep jelibon.
jelibon seviyorum.
Böyle küçük atıştırmalıklar alsan acıkacağım.
Şunu alabiliriz. En çok vardı aşkım, aldık ya.
Şöyle şeyler alsana.
Daha önce. Çizi falan da almıştık.
Ha doğru, onlar var.
Hı.
Unutmuşum onları.
Ben hatırlarım.
<laughs> Onları misafir için aldık ya arka tarafta. <laughs> Görmüyorum. Oldu mu?
Bir tane Pepsi. Bir tane de şöyle Fanta alalım.
Tamam.
Ayağımın üstüne bastıkça çok kötü ağrıyor.
Topuğunu.
Aynen, topuğa basmadan yürümeye çalışıyorum. Bir de soda alıyoruz.
Sırma.
Hiçbirinin fiyatına <laughs> bakmıyorum şu an. Bir an önce eve gitmek istiyorum.
10.90'mış. Yani bir şeylere bakıyor. Ürünlere. Ne bu?
Şifalı bitkiler serisi. Bunları alıyorsun işte aşkım. Şey yapıyorsun. Ekiyorsun. Zamanı. Tutan tutuyor, tutmayan toprakta bir oluyor. <laughs> Öyle baktım saat.
Evet, tatlılara.
7.50 olmuş. Buna zam gelmiş.
Ben sütlaç alabilir miyim? Benim canım sütlaç çekti bugün. Yemekteyiz de gördüm de. <laughs>
<laughs> Ezgi evde yemekteyiz mi izledim? Ben Ezgi ile annemi bir ara eve bıraktım. Onlar
Biz 11.30'dan akşama kadar.
İnsan dibini beğenmedim.
Başka bir şey alacak mısın?
Yok abi.
Tamam. Kurulmuş ürünler de gelmiş artık. Çilekler.
Hı hı. Evet, şöyle. Ezgi'nin sevdiği.
Aslında onun çileklisi de var böyle karma. O var mı?
Yok onda.
Tamam. Dondurmalar gelmiş.
Geçen bizim aldığımız bu.
Bu sefer de o kalmamış.
O zaman şunu alalım. Ben beğenmiştim tadını.
Ama kakaolusu daha güzeldi.
Yok, güzeldi ikisi de.
De alacak çay kendine. Tombik.
Bir tane de böyle aldık. Hiçbir şey almayacaktık ha. Sadece şey alacaktık.
Ben dedim.
Dondurma alacaktık. <laughs> Hadi bakalım.
Onu hatırladık. Yumurta. Bili bili.
Bili bili neymiş bu? Orta boy.
Meyve.
Büyük boy yok zaten. Büyük boy böyle var.
Neyse kalsın, sen öyle al.
Günaydın. <laughs> Bir anda yanında görünce korktun herhalde hayatım.
Günaydın. <laughs> Evet, niye günaydın dedim diyorum tekrar bu diyor.
Evet.
Yumurta yapıyordum.
Yumurta yapıyor Ezgi Hanım.
Evet, kahvaltı.
Kahvaltı hazırlamış.
Hastaneye gideceğiz çünkü.
Birazdan hastane yolunda. <laughs> Sürekli hastaneye gidiyoruz bu ara.
Size güzel haberimiz var ama bunu şimdi değil, bir sonraki hafta mı?
Bilmem. Bakalım. Biz güzel haber alırsak size de güzel haberi söyleriz.
<laughs> Evet.
<laughs> Ay, benim belim hala ağrıyor.
Evet, çağrının ağrısı geçmedi.
Bir de şöyle bir şey oldu arkadaşlar. 10 gün rapor verince
Hı.
ben 10 gün evde ne yapacağım diye düşünüyorum. Oo, eline sağlık aşkım.
Afiyet olsun aşkım.
Birazdan görüşürüz.
Evet, biz yola çıktık. Hastaneye gidiyoruz.
Evet, bakalım.
Evet, sonuçlara bakacağız. Zaten 3 aşağı 5 yukarı her şey rayına oturunca sizlerle de her şeyi paylaşırız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Ama güzel haberlerimiz var, unutmayın.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Biriken eşyalarım var. Onları toparlayacağım. Daha sonra bulaşıklar var, çamaşırlar var. Yığınla iş var. O zaman bulaşık makinesiyle başlayalım. Ben ilk alt tarafla başlıyorum. Çünkü üstten çabuk şey giriyor. Bardaklardan sular akabiliyor. O yüzden alttan başlamak en iyisi. Bu peynir kaplarını falan hiç atmıyorum. Arada yemek götürüyorum iş yerime. Kek falan yaptığım zaman. Ya da kahvaltılık işe yarıyor. Buraya da bir şey sıçramış.
Arkadaşlar size bir şey soracaktım. Geçenlerde ben dedim ki lavabo iyice ne dedim, hani suyu güzel gidersin. <laughs> Lavabo açıcı kullanayım dedim. Orada da diyor ki işte içindeki malzemeyi diyor lavabonun işte o giderin kenarlarına koyun. Sonra sıcak su, 1 litre sıcak suyla üzerine dökün diyordu. Ben de öyle yaptım. Ama gel gör ki benim lavabomun içi berbat oldu. Şimdi size onu göstereceğim. İşte lavabonun içinin hali. Yani sırf dedim ki biraz daha iyi giderilsin diye. Kenarlara, yani şuralara biraz da buralara taştı. Ama yani sadece buralar değil, bakın şuralara bile resmen leke yaptı. Yani Cif döktüm, Domestos döktüm gitsin diye ama hiçbir şekilde fayda etmedi. Ne yapabiliriz? Bunu sormak istedim. Yani nasıl gidebilir? O hep böyle mi kalacak? Çünkü pis duruyor yani. Sanki temizlenmemiş gibi duruyor. Bu da benim canımı sıktı. Size danışmak istedim. Umarım bir çözümü vardır. Dün Allah'tan tüm işimi hallettim. Ütülerim vardı, onları yaptım. Çamaşır yine astım. Onları size çekemedim. Çünkü ondan sonra hemen tekrar gitmemiz lazım, çıkmamız lazım. Hastaneye gitmiştik. Biliyorsunuz Çağrı'nın beli tutulmuştu. Bir 10 gün rapor vermişlerdi, söylemişizdir belki. İşte onun rahatsızlığının bitmesini bekliyoruz. Bu sırada ev işlerin çoğu bana kaldı. <laughs> Çağrı yardım ediyordu. Ama şimdi o da olmayacak. Birbirimize yardım edemeyeceğiz. Bütün iş bana kalacak. Neyse hemen hemen bunları asıp geliyoruz. Evet. Karanlık olduğu için <laughs> ışıklandırma falan yaptım. Umarım çok karanlık gözükmüyordur. Gerçekten daha önce evin içine serdiğimiz zaman kışın bütün kıyafetlerin tozları yerlerdeydi ve devamlı süpürmek zorunda kaldık. Yani bazen süpürmesem, o an geçiştirsem evin diğer taraflarına da yayılıyordu. Aslında bir tane kurutma makinesi alma niyetindeydik. Yani İzmir bile olsa kışın zorlanıyorsun illaki. Ama fiyatlar gerçekten çok artmış. Annemler, biz baktığımızda Nisan ayıydı. Annemler Aralık ayı gibi, yok Ocak gibi almışlardı. Onlar 3,5 almıştı Vestel'i. Aynı markayı sorduk. Aynı ürün modelini, aynı kilosunu sorduk. Ve bize 4250 demişti. O an tabii ki de bizim fiyatı <laughs> duyunca ne yaptık? Böyle hani kaldık, dedik kalsın neyse falan diye idare edelim dedik. Yaz geliyor diye ama kışın yine aynı sorunlar devam edecek.
Bir de o odayı da tekrar kullanamayacağız. Vallahi nasıl yapacağız bilmiyorum. Başka bir odayı kullan. Kıyafet odası, giyinme odasını falan kullanırız diye düşünüyorum. Bunlar da zaten bir günle kurur. Artık İzmir çok sıcak. <laughs> Çorap düştü. Kokusu, yumoş kokusu gitmişti. Yani dışarıda aslında çok uzun da kalmadı. Bir gün kaldı. Ama kokusu gitti. İlginç bir şekilde. Sanırım hava onu alıyor kokusunu. Yani şeydeyken, evin içine sererken öyle kokusu gitmiyordu. Bu da bitti arkadaşlar. Hanım sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yine dolanıyor musun? Dolanıyor musun? Yine yapmışsın. Yine pislik yapmışsın bakayım yere. Gel bakayım anneciğim. Gel. Gel. <laughs> Ne oldu? <laughs> Aynada kendine mi bakmak istiyorsun? Gel. Arkadaşlar çok uçamıyor bu. Yani havalanamıyor. <laughs> Belli bir noktaya kadar gelebiliyor. Ay bu arada yorgunluktan dağılmışım. Değil mi anneciğim? Vedalaşalım mı? Vedalaşalım mı anneciğim? Diğeri de içeride bakın. Kendisi yolunu buluyor ama bu tek başına giremiyor içeri. Tek başına içeri giremiyor musun sen? Hadi vedalaşalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. <laughs> Bir sonraki videomuza tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ne oldu? Aa, anne yapılmaz. Anne yapılmaz.